Sen neredesin şu anda? Bir camidesin değil mi?
Evet.
Camide ne yaptın sen?
Ben bu bunu, bunu, bu, bu ev, bu ağaç, bu da araba.
Ha. Ha. Ee? Çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. Harika olmuş. Onlar da camları.
Ben onu havuz.
Bir de dua et de bakalım Ahmetciğim. Bir de dua et de görelim bakalım hadi. Bir dua etsene ellerini açıp bize.
Tamam.
Hadi bir dua et bakalım. Hadi. Ama yüksek sesle et de duyalım hadi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Biraz yüksekle.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim.
Etines.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim.